Orman meyveli pasta. Keki için dört yumurta, yüz yetmiş gram toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, yüz on gram un, elli gram mısır nişastası, birkaç damla limon suyu. Kreması için iki su bardağı süt, bir adet çubuk vanilya, üç yumurta sarısı, bir buçuk çay bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı mısır nişastası, bir tatlı kaşığı tereyağı. İçi ve üzeri için orman meyveleri. Orman meyveli pasta, yani e, neydi yabancı ismi?
Ee, naked pasta diye geç.
Naked pasta, meşhur bilinen bir pasta yapıyoruz.
Evet.
Gramı gramı olmasına çok önemli. Ben size hep kaşık ölçüsü vermeye çalışıyorum ama bunda grama ihtiyacınız var. Biraz profesyonel bir pasta çünkü. Başla şekerim sen.
Dört tane yumurta lazım bize. Dört tanenin hayır, e, beyazını ayırıyorum.
Komple.
Sarısını farklı bir yere koyacağım. Şimdi Nursel'cim önce şey yapacağız. E, beyazını köpürteceğiz. Limonu rica etsem bana kesebilir misin?
Mikserimi beğendin mi? Ha?
Şimdi birazdan belli olacak o. Şu anda kendi gücünü göstermiyor.
Yeni aldım, daha sıfır kilometre.
Şimdi birazcık limon suyu koyacağız. Bu pastanın çok az. Yeter. Tamam, teşekkürler.
Şöyle birkaç damla.
Pastanın e, tam böyle sabit durabilmesi için pandispanya'nın. O yüzden bu bizim için önemli.
Ay canım sıkıldı Sultan, çırp çırp. <laughs> Konuşamadım, içimde patladım.
Evet, biraz zaman alıyor.
Bakayım tutmuş mu?
Şimdi tuttu. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Biraz parlak olması lazım ve ters çevirdiğinizde e, böyle akmayacak kıvamda olacak e, yumurtanın akı.
<laughs> Şöyle bir yalamak istedim. <laughs> Şurada sarkmış ya bak.
Yani şu parlaklığı kaybetmeyecek. Biraz daha fazla çırparsanız o matlaşacak. O matlaştığında da biz ikisini bir araya getirip homojen hale getiremeyiz.
Tamam.
O yüzden yüz yetmiş gram şeker var.
Kaç gram şeker koydun?
Onun çoğunluğunu beyazına kullandım. Az bir kısmını sarısına kullanacağım. Senden rica etsem bunu bana çırpabilir misin?
Çırpalım.
Burada bana ılık su lazım. Ilık su pandispanyanın nemlenmesini sağlayacak.
Hı hı. Sultan, sen şefsin. Baya profesyonel bir pasta şefisin.
Evet, pasta şefiyim. Evet. Hı hı.
Eğitim de veriyorsun aynı zamanda.
Evet, eğitim de veriyorum.
Bir okulda mısın?
Ee, özel özel bir okuldan e, ben mezun oldum.
Özel mi? Hı
Ee, onun haricinde e, üniversitede ders veriyorum.
hı. Hı.
Arada dersler veriyorum. Kendi küçük bir atölyem var. Orada da eğitim veriyorum.
Süper.
Sipariş falan alıyorum.
Çok arttı değil mi? Ee, bayağı bunun e, heveslisi var.
Evet. Evet, evet.
Instagram'da çok acayip acayip güzel güzel sayfalar var.
Evet.
Herkes diyorum kendi e, televizyon kanalını kurmuş resmen internette.
Aynen. Benim de mesela öyle sayfam var.
Biliyorum.
Ee, oradan e, başladı aslında böyle sosyal medyada yayılma olayı ama daha öncesinde zaten bu eğitimle beraber olduğu için ama güzel ilerliyor, güzel gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi burada bir e, spatula, evet spatula lazım.
Spatula.
Bu, bu aşamadan sonra çırpıcıyla yaparsak bütün e, beyazını söndürmüş oluruz. Bunu istemiyorum. Bu sarısını elim ıslak kaydı.
Hı.
Bunu çok böyle e, dağıtmadan sadece evet hafif bir karışması yeterli.
Dağıtmadan, söndürmeden.
Şu kadar bir karıştırma benim işimi görecek. E, bizim burada e, unumuz var. yüz on gram unumuz ve nişastamız var.
Hı.
Rica etsem onları bana eleyebilir misin üstüne? Evet.
Eleyerek bunun üstüne mi yapalım?
Evet.
Elemek her zaman e, daha iyi diyorlar.
Evet.
Neden?
Ha, Pandispanyanın havalanmasını sağlıyor. Bir de içinde topak olmasını engelliyor. Onun bütün hepsini sıyırsak iyi olur.
Dur, tut bana şunu sen bir.
Tamam.
Niyeyse böyle bir yapışmış. Burada ne kadar var dedin?
E, elli gram var.
Burada.
yüz on gram var.
Tamam. Lütfen kızmayın. Bu e, bilinen özel bir pastadır. Hani birebir aynı olması gerekiyor. Hani hep yapıyoruz zaten böyle ev yapımı anne pastaları. Birazcık daha ben artık e, öğrendim bu işi, profesyonel pastalar yapmak istiyorum diyorsanız ya da kızınız evleniyorsa, oğlunuz evleniyorsa düğün pastasını ben yapacağım diyorsanız ona bir alternatif. E, mesela bunun bir büyük kalıbıyla kat kat da yapabilirsiniz. Bildiğin düğün pastası yapabilirsiniz.
Evet.
Bu çemberler ne kadar?
E, bu çemberler aslında on beş santim gibi falan.
Ölçüleri? Tamam. İki tane. Sonra bunları araya krema koyup üst üste koyacağız.
Evet, aynen. Karıştırmada istediğim kıvamda bu. Yani bunu çok karıştırdığınız zaman sıvı bir krep hamuruna yakın bir şey oluyor. Onu istemiyorum.
Böyle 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 öyle yapmıyoruz.
Evet.
E, zaten bu pastanın pandispanyası çok özel. Dökerken bile anlaşılıyor. Hiç normal kek gibi değil.
Evet.
Bayağı hava havalı böyle.
İşte bunu söndürmemek. İşte o havayı veren bize aslında yumurtanın beyazı.
Hmm. Evet.
Yumurtanın beyazının çırpılma kıvamı gösterdiğim gibi olduğu takdirde bunu rahatlıkla yakalayabilirsiniz.
Hmm. Fırınımızı da açtık.
yüz altmış beş derecede.
yüz altmış beş derece. O beş çok önemli orada.
Evet.
Lütfen o yüz yetmiş olmasın. Benim o şey silinmiş e, derecesi <laughs> şu anda bilmiyorum yani kaç oldu.
Yok, tam ben de baktım, ayarlayabildik.
<laughs> Tamam peki. Ben mesela böyle hep söylerim size. Bir pasta deyince şöyle bir ay tamam ben alayım pasta biri bana yapsın, e, uğraşmayayım gramla diyenlerdenim ama beni bu pasta mesela kasmadı şu anda.
Evet.
Hiç öyle panik olmadım, zor gelmedi.
Zor. Evet.
Ben bile yaparım. Fansız.
Fansız şu üçüncüyü atsak yeterli.
Neden fansız? Hep fan kullanırız.
Fanlı olduğu zaman e, kek kabardığında yamulmasını sağlıyor. Ben o yamukluğu istemiyorum.
Ha, tamam.
Düz çıksın istiyorum. Bir de kırk kırk beş dakika pişirmemiz yeterli.
Hemen kremasına geçiyoruz.
Tamam.
Süt, değil mi?
E, sütümüz, süt lazım.
Ne lazım? Tamam.
iki su bardağı süt alacağım.
Yine bardak alır mısın kendine?
Buradan.
Sen birleştir malzemeni, sonra ben sana döneceğim ne kullandın. Allah aşkına takvimimi yapayım. <laughs> Hmm. Özbek atasözü, çok güzel bir e, atasözümüz var. Bir insan köprü kurar, bin insan geçer demiş Özbek atasözü. Kız ismimiz Umay, erkek ismimiz Utku. İkisi de çok güzel. E, isim analisti gelmişti ya, böyle isminde U olanlar çok iyiymiş. O yüzden ben bugün isimleri çok sevdim.
Ee, evet, sonra çubuk vanilyaya ihtiyacım var.
İki bardak süt. Çok seviyorum.
Evet, zaten bu e, krem patiseri özel olmasının en önemli şeyi de bu çubuk vanilya.
Evet. Hı hı.
O ona çok güzel bir lezzet verecek.
O kadar güzelsin ki sen.
Teşekkür ederim.
Çok sade güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Karslısın.
Evet, Ardahanlıyım.
Böyle bak kim gör bak bir kocana bir şey söyle, o arada da kamera seni <laughs> görmüş olsun. Şöyle anlamlı anlamlı.
Seni çok seviyorum.
Ay <laughs> yani hocam erirdim ben olsam herhalde. Şey esmer güzelisin ya. Kaşın gözün maşallah gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Aa, utandım şimdi.
Hemşerim bak bak. Rahşan sen de öylesin kız. Böyle kara kara yani bu gözleri çok güzel. Bir gel de bir yüzünü göreyim. Bugün de reytingimiz çok iyi. Gel. Bana ne yap? Çok ayıp. Çok ayıp gel. Gel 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 gel. Gel ben sana mikrofon tutarım. Canım benim. Rahşancığım bizim canımız. Burada her şeyden o sorumlu. O olmasa biz batarız gideriz, mahvoluruz.
Estağfurullah.
Her şeyimizi o karışıyor. Yönetmen yardımcısı.
Yardımcı.
Yardımcı yönetmen. <laughs> İyi ki varsın.
Hep beraber ekip işi bu.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bugün de söylemesi ayıp, çok iyiymiş de reytinglerimizi bir şımardık. <laughs>
Şimdi ben bir tahta alayım. Burada görüyorum. Bu Çubuk vanilyayı almak istediğimiz zaman şöyle parlak ve nemli olması lazım bize.
Aa evet, çok önemli.
Yumuşak olması lazım. Bunu böyle ortadan kesiyoruz. Sadece.
Çünkü iyi saklanmazsa içi kuruyor ve çıkmıyor. Güzel istediğiniz gibi olmuyor.
Evet.
Sen onunla uğraş, ben hemen şunları kaldırayım.
Bunu, bunu saklamak için de aslında yanlış bir de şey kullanılıyor. Buzdolabına falan koyuluyor ama buzdolabına koyulmaması gerekiyor.
Evet.
Cam bir kavanozda oda sıcaklığında kalması yeterli. Ben bunun yarısını da bunun içine atacağım Nursel'cim.
Aa, pis değil midir dışı?
Evet. Daha tamamıyla. Hayır değildir bunun pis.
Yıkadık öyle, yeterli mi?
Evet, aynen yeterli.
Aa,
Bunun böyle birazcık ben kaynama noktasına gelmesini istiyorum.
nişasta ne kadar var burada?
Orada atılmıyor içine. Hiçbir şey atmıyoruz onun. Ayrı bir kapta yapacağız.
Hmm. Normal cam kap mı vereyim?
Evet. Şunu alayım. Çünkü yumurtayı falan da yapacağım için.
Tamam.
Üç tane yumurta sarısına ihtiyacımız var. Bunun altını kısabilir miyiz Nursel'cim?
Ha, sen sütün altını yakmışsın.
Evet.
Biraz vanilyanın tadı, kokusu çıksın istiyorsun.
Aynen. Aynen.
Hmm.
Kaynama noktasına çok gelmeyecek.
Sonra onu buna mı katacaksın?
Bunu buna katacağım.
Bu kadar sıcakken.
Hayır, o kadar sıcakken değil işte. Kapatacağız.
Ha.
Birazcık soğuyacak.
Hemen cam kap değişikliği yapıyorum.
Temperleme yapıyoruz şu anda zaten. Bizim istediğimiz olay da o.
Yani.
Ee, çok soğuk şeyle birleştirmeden onu ılıklaştırıyoruz.
Hmm.
Yoksa kesilir. Hani bu çorbalarda falan da yaparız ya. Kesilmesini engellemek için birazcık ocaktaki sıcaktan alıp karıştırırız.
Sen yani bir daha pişirme işlemi yapmayacaksın.
Yapacağım. Bir daha yapacağım.
Hmm.
Buna ben şimdi mısır nişastasını ve ununu istiyorum.
Profes- profesyonel pasta yapacak bir şey yok.
Mısır nişastamız burada. Bir tatlı kaşığı kadar mısır nişastamız var.
Tamam. Un.
Bunu da kademe kademe koyalım. Birden topaklanmasını istemiyorum çünkü. Bunu bir iyice çırpayım tekrar. Oradan da üç yemek kaşığı koyacağız.
Böyle enteresan bir macun kıvamı oldu.
Evet.
Şimdi ben sana şununla hatta, tam onu vermeyeyim sana.
İçinden şeyi çıkartalım. Tamam, bir kaşık bana koyma.
Isısını biraz düşürdük e, sütün.
Evet.
Süt ve tarçın içindeki bızıklar şöyle çubuk vanilya.
Çok az, bir saniye.
Normal muhallebi olmuyor mu bunun içine?
Muhallebi değil bu. Krem patiseri. Öyle söyleyelim. Yani özel bir kreması var. Zaten bu pastayı e, özel yapan da en fazla kreması.
Çok mu lezzetli?
Çok lezzetli. Gerçekten çok güzel bir dokusu da oluyor.
Yapalım mı yani?
Evet, yapalım. <laughs>
Ne yapıyoruz hayatım?
Şimdi tenceremize tekrar alıyoruz.
Aynı tencereye
Hı hı.
açtık altını.
Altını açalım. Keke de bu arada bir bakabilir miyiz? Ama açmadan kapağını.
Kekimiz efsane gözüküyor.
Evet. Öyle mi?
Aynen öyle. Şey, e, kırk, kırk beş dakika kadar pişiyor. yüz altmış beş derecede.
Evet.
Yeni açanlar için bir daha tekrarlamış olalım.
kırk beş dakikada.
Burada da muhallebimiz oluyor. Söylediğim gibi bunların soğuması gerekiyor birleşmesi için. Biz sizin için aynı şekilde bir ön çalışma yaptık. Şöyle ve böyle aynı muhallebi, aynı kek. Keke gördüğünüz gibi bayılacaksınız birazdan. Göreceksiniz bizim yaptığımızı da.
Yani hiçbir e, kabartma tozu, karbonat hiçbir şey kullanmadan o keki o kadar kabartabiliyoruz. Yumurtanın beyazı sağlıyor ve o köpüklü dokunun gitmemesi sağlıyor buna.
Sen bana onu ver şekerim.
Tamam.
Sen pastanı birleştir bence. İkinci çekmecede spatulan sıkma torbam.
Tamam. Tamam. Ona bir yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koyup devam edebiliriz.
Alıyorum ocaktan. Diğer kremamızı da aynı şekilde gördüğünüz gibi onu da soğumaya bırakacağız. İçindekiler inanılmaz güzel gözüküyor. Pasta e, severler şöyle bir şey edinmeli, değil mi?
Evet.
Dönen. E, bir, böyle bir şeyle de önce altlığıyla yapacaksın.
Pasta altlığı diye bulabilirler. Bütün pasta satılan malzeme yerlerinden temin edebilirler.
Şöyle. Sonradan bunu alacaksın herhalde.
Evet, sonradan onu alalım. Bir de ben bir makas alabilir miyim?
Hmm. Söylene söylene yaptım ama güzel ha.
Şöyle en altına minicik bir krema koyuyorum.
Çok güzel.
Bunun kaymamasını sağlıyor bu.
Hızlı bir geçsene bana ne yaptın sen onu yaparken krema için.
Krema için çubuk, e, önce çubuk vanilyayla şey yaptık.
Bir daha hatırlatalım.
E, sütü kaynatmadım aslında.
Sütü kaynattın.
Kaynama noktasına kadar ısıttım.
Hı hı.
Ondan sonra e,
Soğumak üzere başka bir cam kaba aldık.
evet, onun haricinde de başka bir kenarda kurularla yumurta sarısıyla şekeri iyice çırpıyorsunuz. Ondan sonra e, ununu nişastasını ekliyorsunuz ve azar azar temperleme işlemini yaparak ısı dengesini sağlayarak birleştiriyoruz. Şimdi ben iki tane patın altını yaptım. Şu kısmı üste koyacağım. Şunları ara katlara koyacağım ama meyve alabilir miyim ben? Çilek alabilir miyim?
Çok güzel meyveler aldık.
Bu arada fırındakileri de Gösterebiliriz.
Wow. Biraz kabarmış mıyız?
Evet, kabarmış. O zaten çıkarttığımızda sönecekler.
Çıkaralım mı?
Evet, çıkartalım. Onlar yeterli.
Şu an yeni açanlar varsa soğumasını beklememek için sen şöyle şunu alabilir misin?
Tabii.
Şuraya ocağın üstüne koyabiliriz. Soğumasını beklememek için biz sizin için önceden aynı şekilde pişirdik, muhallebisini yaptık.
Evet.
Aynı gördüğünüz gibi.
Bunu istediğiniz mevsim meyvesiyle de yapabilirsiniz. Şuradan şöyle. Sadece uç.
Her kata meyve mi koyacaksın?
Evet. En son böyle bir kremayı sıkalım bolca.
Sultan evlenesim geldi. Ya da bir doğum günüm olsaydı.
Olur.
Bir kutlama, bir şey.
İstediğin, istediğim zaman yaparız sana da.
Vallahi. Biz kendi yaptığımız kremadan da ekledik. Çünkü böyle ben biraz ekstra bol gözüksün istedim kreması. Ölçüyü aynı yaptığımız kremayı iki katına çıkarırsanız, hani ben mesela çok kremalı seviyorum çünkü, e, kremanızı arttırabilirsiniz. Of.
Şunun şöyle bir
Peki çiçeklerimiz? Ha?
çiçekten önce şunları bir yapalım.
Sırf meyve mi koyalım çiçek? Az çiçek de koyalım ne olur Allah aşkına.
Evet, meyve koyalım. Kenarlarına çiçek koyalım.
Evet, bence de.
Olur mu?
Ay ben seni yerim.
Bunun biraz normalde soğuması gerekiyor ama biz e, şu anda o yüzden denge sorunu yaşıyoruz.
Aslında eski yap ha. Eski yaptığımızı kullandık ama.
Hayır hayır, onun için demiyorum. Krema ile beraber biraz e, durması gerekiyordu dolapta. O yüzden.
Aa, bunlar da güzel burada böyle dursunlar.
Evet, onları kenarlarına koyalım diye istiyorum.
En son pozumuzu verelim. <laughs> Şöyle Recep'e bakarak. Övüne övüne. İzleyin bakalım orman meyveli pastamız nasıl yapılıyormuş. Biz de buraları toplayalım.